Şimdi biraz daha hızlı. Zıpla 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 zıpla. Şimdi en hızlısı gelsin, değil mi? Zıpla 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 zıpla. Oo, kocaman alkış sizlere gelsin. Nasıl eğlendik değil mi? Devam edelim mi? O zaman gelsin ikinci şarkı. Biraz bir daha alır mısın? Şimdi çocuklar, bu şarkıda ördek olacağız. Önce ellerimiz şöyle. Ondan sonra kanatlarımızı çırpıyoruz. Ve sonra da aşağı inip kalkıyoruz. Kalkarken de alkışla. Tamam mı? O zaman başlasın. Gelsin şarkı. Önce şöyle ördek ol. Şimdi kuşuz. Kuş oluyoruz. Hep birlikte uçuyoruz. Başlıyoruz. Şimdi balık. Balıklar nasılydı? Şimdi kendimizi seviyoruz. Bu dünyada sizlerden hiçbir şey yapmamıza gerek
Ama ben alabilirim.
Abi video mu çekiyorsun?
Abi bu ne sırası? Uçurtma mı?
Pamuk helva.
Allah seni, ben uçurtma diyeyim. Tamam abi.
Ne sırası abi?
Pamuk helva.
Bu uçurtmaları nereden temin edeceğiz?
Uçurtmalar daha ileride.
Ha, satıyorlar mı?
Evet. Evet, uçurtmalar. Pamuk helva sırasını görüntüledik. İşte uçurtmalar içinde burada meydanımız var. Evet. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri dün dolu dolu yaşandı. Bugün de pazar, hava güzel. Devamı yine sahil yürüyüş bandında gördüğünüz gibi pamuk helvacılar şov gösterileri, uçurtma şenliği. Evet, şu anda onlarca uçurtma gökyüzünde, herhalde aynı imalattan çıkmış ki hepsi de beyaz. Oysa kırmızı beyaz olsaydı gökyüzü renklenecekti. Beyaz olduğu için çok fazla bir görüntü kaydetmiyor. Evet, babalar uçurtmaları hazırlıyor böyle. Çocukları da uçurtacak ama gördüğünüz gibi babalar daha heyecanlı. Babalar harbi terliyor. Uçurtma uçurtmak hiç o kadar kolay değil. Evet, şov gösteri burada. Yine sahil yürüyüş bandında belediye başkanının uçurtma şenliğine ek olarak düzenlediği bir gösteri. Burada da meraklılar bakıyor ama uzun kuyruklar arkasında bekleyenler de neden beklediklerini bilmiyorlar. Bize sorular, biz onlara bir meydan ettik. Burada da Burada da bir uzun kuyruk görüyoruz. Ne kuyruğu olduğunu ekrana gelmemizi bekliyoruz.
Aldık şarkı. Ne oldu, yapmadınız hiçbirini? Çikolata. Tamam, sevdin mi? Tamam. Zor muydu ya? Tamam. Programı ilerleyen saatlerinde bir daha yapalım değil mi?
Bir kuyruk var ama standta kimse yok.
Olur mu?
Herhalde burası büyük bir olasılıkla uçurtma kuyruğuydu.
Hayır mı? Niye hayır? Tamam, ilerleyen saatlerde. Yoruldun mu sen?
Yok, boyama kuyruğuymuş.
Ne kadar yoruldun? Çok. Tamam.
Evet. Çocuklar yüzlerini boyatmak için bekliyor.
Yorulduysanız o zaman bitirelim bugünlük be.
Burada da bir stand var.
Yoruldum sana.
Burada da
Son bir şarkı yapalım o zaman, öyle bitirelim. Ondan sonra yarışmalara geçeceğim. Tamam. Hadi son şarkımız gelsin o zaman. Şimdi şarkıda zaten ne yapacağımızı söylüyor. O yüzden yavaş yavaş yapalım. Sağlam olalım biraz.
evet, 2 yıllık aradan sonra güneşli, günlük güneşli bir günde yapılan 23 Nisan kutlamalar gerçekten çocuklar açısından son derece olumlu oldu. Bakın işte hem oğlu hem babası heyecanlı bir şekilde ipi asılıyorlar. Evet. Sizi tanıyalım küçük bey.
Adım Yağız.
Yağız, soyadın yok mu?
Ne?
Soyadın yok mu?
Var.
Yağız Karnak.
Karnak.
Hangi okula gidiyorsun?
Marmara İlkokulu.
Kaçıncı sınıf?
4.
Nasıl dersler?
İyi.
Sen uçurtmayı çok güzel uçurtuyorsun. Herhalde büyüdüğünde pilot olacaksın, doğru mu?
Hayır.
Ne olacaksın?
Futbolcu olacağım.
Ne olacakmış? Futbolcu. Futbolcu. Ya futbolcu olursun. Sonra arkadan bir de meslek lazım. Futbolculuğu bir süre. 30 yaşına geldin, futbol hayatı bitti. Sonra ne olacaksın? Golleri de attın. Sırada ne var?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
O zaman gelince düşünürüm.
Sonra karar vereceksin. Hadi bakalım, kolay gelsin. Evet, uçurtmalar karıştı. Bakalım. Hemen iki delikanlı geldi. Evet, Fenerbahçe ile Galatasaray mı?
Yok, o da Fenerbahçe.
Sen de mi Fener? Ha, güzel. İki Fenerli havada kapıştı. Sıkı tutun.
Allah!
Zayiat olmasın.
Allah!
Evet.
Havada uçursak.
Zeki abi. Baştaş uçurtma şenliğinde.
Evet Levent, gördüğümüz kadarıyla iyi bir pilot değilsin.
Bende değildi o zaman. İsmail'deydi.
Kabahat sende değil mi?
Kumanda İsmail'deydi.
Tamam, zaten suçun sahibi olmazmış.
Evet.
Uçutturuyorsunuz.
Evet, çocukları eğlendiriyoruz.
Güzel. Ama bu arada sen de eğleniyorsun.
Aynen.
Güzel.
Çocukluğumuzu hatırlıyoruz.
Çocukluğunda hiç uçurtma uçurttun mu?
Uçurttum uçurtmayı biz kendimiz yapıyorduk.
Kendimiz yapıyoruz kalemden.
Böyle para verip almıyorduk. Sazdan.
Kalemden, o zaman para yoktu.
Evet.
Evet, o zaman sanat vardı.
Doğru.
En çok seninki mi dikiliyordu?
Yani belli olmuyordu.
Öyleydi, yarışlar oluyordu gücü ipliğinde.
Evet. Köylerde.
Evet, Hanköy, Vezirci mi?
Şirin Çavuş.
Şirin Çavuş. Oo, Şirin Çavuş'ta da hiç rüzgar bitmez.
Bitmez.
Evet.
Aynen öyle.
Evet, işte gördüğümüz gibi Levent de çocukluğunu hatırladı. Evet, pili değiştirmiş o. Evet, Bandırma Belediyesi Kent Konseyi İşbirliği ile bugün, dün başlayan 23 Nisan etkinlikleri 24 Nisan Pazar bugün de devam ediyor. İşte sahil yürüme bandında günlük güneşlik bir günde bütün aileler çocuklarıyla
Bayrak da yanılıyor düşecek. Poz ver bakayım.
tatlı bir telaş içerisinde uçuranlar mutlu, uçuramayanlar hala uğraşanlar var. Evet. Baba tuttu, anne uçurttu. Şimdi çocuklarına teslim ediyorlar direksiyonu. İşte bu arada da bu teslimiyette hemen ipi elinden kaçartma riski de hayli yüksek.
Kolay gelsin. Garantiye almışsınız.
Evet.
Ben de
Biz
Evet.
çimenlere
garanticiyiz.
Evet, hemen delikanlıyı tanıyalım.
Adını söyle.
Ahmet Eymen.
Ahmet Eymen. Evet Ahmet, kaça gidiyoruz? Hangi okula gidiyoruz?
2'ye.
2'ye.
Marmara Okulu'na gidiyorum.
Oo, güzel. Hangi?
Marmara İlkokulu'na.
Marmara. Bugün hep konuştuklarımız delikanlılar senin gibi hepsi Marmara denk geldi. Evet, büyüyünce pilot mu olacaksın?
Evet.
Evet, uçurtmayı uçurttun. Gökyüzünde hayat var dedin. Hemen pilot olmaya karar verdin. Evet, seni de tanıyalım.
Bu da arkadaşı.
Evet, seni tanıyalım.
Adın ne?
Yok mu bir isim?
Ayaz. Adı Ayaz.
Ayaz mı? Evet Ayaz. Buyur, seni dinliyoruz. Hangi okula gidiyorsun? Ayaz'dan istediğimiz yanıtı alamadık.
Marmara desen ölürüm ben.
Sanıyorum fiziksel bir problem yaşıyor.
Alo.
Kulaklıkları var gördüğümüz kadarıyla. Evet Ayaz, çak bakalım. Şöyle senin şey de çok güzelmiş bak burada.
Teşekkür edin Zeki abiye.
Evet, kolay gelsin.
Zeki abi kolay gelsin.
Bir önce hep birlikte başkanımızın yanına oturalım. Olur mu? Pamuk Prensesi. Palyaço. Buradayız. Ben hemen alıp geliyorum. Bak gelmiyor galiba. Kolundan tutup getirsin.